Merhaba, ben Şebnem. iki bin on dokuz Ocak ayında başlayan kanser tedavim iki bin yirmi Mayıs ayında sona erdi sağlıkla çok şükür. Operasyon, kemoterapiler, radyoterapiler, akıllı ilaç derken bir buçuk senelik kanser tedavim sağlıkla bitti. Teşhisi ilk duyduğum günden itibaren yaşadığım o süreçte hem uykularımın daha düzenli hale gelebilmesi için hem kemoterapileri daha rahat atlatabilmek, öncesindeki kaygılarımı azaltabilmek, sonrasındaki ağrılarımı azaltabilmek için kendi kendime meditasyon yapmaya başlamıştım. Tamamen el yordamıyla. İnternetten videolar izliyordum. Ve bu sırada bunu paylaştığım bir akrabam, çok sevdiğim bir ablam bana yogayı önerdi. Ve bu konuda iyi bir yerde başlamak istiyorum dediğimde de bana Merih Kenet'i önerdi. Ben Merih Hoca'yı o andan itibaren takip etmeye başladım. İnternetten birçok videolar izledim. Çünkü önce yoga nedir bilmek istiyordum. Yogayı ben yapabilir miydim? Yoga nasıl bir şeydi? Bana iyi gelecek miydi? Bir sürü sorular vardı kafamda. O sırada araştırmalar yaparken internette Merih Hoca'nın kız kardeşiyle beraber çektiği, kanser hastaları için çektiği videolarla karşılaştım. O sırada Merih Hoca'nın sesi, o beş on dakikalık seanslar o kadar iyi gelmeye başladı ki bana. Günlerim daha güzel, daha keyifli geçmeye başlamıştı. Her şeye rağmen, tüm ağrılara, tüm psikolojik travmalara rağmen daha iyi geçmeye başlamıştı. Ve bu sırada Oksijen Kamp'ta günübirlik bir yoga atölyesi olduğunu öğrendim Instagram'da. Hemen yoga merkezini aradım ve katılmak istediğimi söyledim.
O sırada sanırım beşinci kürümle altıncı kürüm arasındaki bir zaman dilimindeydim. Yani o kampa gittiğimde üç gün sonra altıncı kürümü alacaktım. Aslında bedenim çok yorgundu. Ruhum çok yorgundu. Ama içimde bir şeyler gitmek istiyordu oraya. Ve iyi ki diyorum şimdi. İyi ki o gün gitmişim. Çünkü o gün orada karşılaştığım herkes şu anda benim hayatımda. Hepsini çok seviyorum. O gün yoga ile tanıştım. Yeni insanlarla tanıştım. Aslında kendimi kapattığım o dünyada başka bir dünya olduğunu fark etmemi de sağladı o gün benim için. İnanın ki o gün yoga yaparken ne yaptığımı bilmiyordum. Sadece çok iyi geldiğini biliyordum. Sonraki günlerde yoga içimde bir ateş olmaya başladı. Öğrenmek istediğim, yapmak istediğim bir ateş. Çünkü bana iyi geliyordu. Kanser teşhisini duyan her arkadaşıma, her tanıştığım kişiye söylediğim gibi, size iyi gelen bir şey bulun. Hayata yapışmak için, devam etmek için kendinize iyi gelen bir şey bulun. Yoga bana çok iyi geldi. Ruhen ve fiziken. İnanın ki o gün oraya gitmiş olan ve ilk defa yoga yapmış olan Şebnem'le şimdiki arasında dağlar kadar fark var. Bu sırada yoga hem beni fiziksel olarak güçlendirdi, hem ruhen besledi. Doğru adrese, doğru kişilere gittiğime o kadar memnunum ki o dönemde radyoterapilerim sırasında yoga stüdyosunda derslere girmeye de başladım. Merih Hoca'nın, Cüneyt Hoca'nın derslerine giriyordum. Ve her geçen gün başka bir şeyler öğreniyordum. Kendimle ilgili, bedenimle ilgili, ruhumla ilgili.
Sonrasında pandemi süreci başladı ama ben yogayı bırakmadım. Hatta daha fazla asıldım yogaya. Online derslerle. Ve şimdi yoga eğitmeni olmak için temel yoga uzmanlık eğitimi alıyorum. Haziran sonunda sertifikalı bir yoga eğitmeni olarak yogaya devam edeceğim. Çünkü yoga beni iyileştirdi. Bana şifa oldu. Bana yol gösterdi. Şükürler olsun. Kendinize iyi gelecek bir şeyler bulun. Kanserin sadece adı çok kötü. Ama belki de sadece fark ettirmek istediklerine odaklanmak lazım. O zaman hem o zor seanslar daha kolay hale geliyor, hem de belki de farkına varmamız gereken şeyler aslında önümüze seriliyor. Lütfen kendinizi fark edin. Kendinize önem verin. Ve bence az ya da çok yogayı hayatınıza dahil edin. İnanın ki ilk yogaya başladığımdaki vücut şeklimle, duruşumla şu andaki o kadar farklı ki. Daha uzun bir omurgayla oturuyorum. Daha rahat yürüyorum. Belimdeki, sırtımdaki ağrıların hepsi geçti. Ve kemoterapinin yan etkilerini çok çok azalttığını düşünüyorum. Bence zaten kanser tedavisi bütüncül bir tedavi. Yani hem medikal olarak hem ruhen hem de fiziken beslenmek gerekiyor. Bu sırada ben yardımcı etken olarak yogayı seçtim. İyi ki diyorum. İyi ki.
Bu sırada benden bilgilerini, tecrübelerini esirgemeyen tüm hocalarıma, Meri hocama, Cüneyt hocama, Özgü hocama sonsuz teşekkürlerimi yolluyorum. Umarım Taner hocamın önderliğinde alacağım bu eğitimle ben de iyi bir yoga eğitmeni olurum ve kendim gibi hastalara, bu yoldan geçmiş ve geçmekte olan herkese şifa olurum diye niyet ediyorum. Öyle olsun, öyle oldu.